Arkadaşlar yeni content düşündük. Ee, onu anlatalım mı? Nuri ne diyorsun?
Neden? Hangisi?
Ya anlattım ya Samet sana. Şimdi anlatınca hatırlayacaksın.
Tamam, geçen konuştuğumuz ha.
Evet, geçen konuştuğumuz.
Bence anlatma, yapalım onu direkt.
Bence de anlatma bu arada.
Oğlum anlatmazsam nasıl başvuru alacağız?
Oğlum dur bir ya. Ayarlayalım her şeyi ondan sonra.
Ya tamam, onu ayarlarız oğlum zaten. Önce <clears throat> bence onu yapalım, anlatma hiç. Bırak merak etsin, kudursunlar.
<laughs>
<laughs>
Oğlum dedik ya bahsedeceğiz yayında, başvuru gelsin ki hani yarışmayı yapabilelim.
Kardeşim onu zaten ayarlarız yani bu.
Ya nasıl ayarlayacaksın oğlum kimsenin haberi olmazsa?
Geçen denediğimizi mi diyorsun lan?
Evet.
Oğlum daha her şey oturmadı ki ama.
Tamam o zaman on tane on tane
Ya ama zaten elli kişi biliyor bunu. Bunu yani an...
Buna hiçbir şey oturmadı ki. En son bambaşka şeyler konuşuyorduk yani.
tamam hiç anlatmadan ben söyleyeyim. on tane kıza ihtiyacımız var.
Ya anlattın abi
Arkadaşlar.
Havaalanı
şimdi zaten.
Yani.
personeliyim, çek beni anlatayım sana Ukrayna'ya nasıl gidileceğini çağrı B D C.
Anlatmadım.
on tane kız lazım.
De kütüphanedeyim.
Arkadaşlar on tane e, kamera açabilecek, bu kontente katılacak, kamera açabilecek kız lazım. Content şu. Bir tane erkek yarışmacımız var. Bunu bir hafta kız, bir hafta erkek yapacağız. Bir tane erkek yarışmacımız var. Kendisini kızlara anlatacak görüntülü şekilde. Ee, kızlar trans olur mu? Olur.
<laughs>
Ee, kızlar erkeğe sorular soracak. Erkek kendisini kızlara anlatacak. Kızları etkilemeye çalışacak.
Batuhan'ı koyalım.
Kızlar da etkilendim ve etkilenmedim diyecek. Erkek de etkilenenleri, etkilenmeyenleri bulup elemeye çalışacak. Finale geldiği zaman son bir kişi kalacak. Etkilendim seçtiyse ikisi de etkilendim etkilendim olursa para ödülünü bölüşecekler. Ee, sona gelen kız etkilenmedim çıkarsa tek başına para ödülünü alacak. Anladın mı? on numara content. Biz denedik, gayet olur ama bunun için on tane kıza ihtiyacımız var. Güzel kıza ihtiyacımız var. Kamera açabilecek bir kıza ihtiyacımız var. Bu content'i T R'de yapan yok. Yurt dışında bir birkaç e, yeni yayıncı denemiş. <laughs>
Yok yok, sırt sırta gibi değil.
Sır sırta gibi de değil.
Şimdi ama anlatamayız yani.
Ya şöyle söyleyeyim. Güzel, eğlenceli bir content. Eğlence için katılmak isteyen arkadaşlar e, Nuriye bana bir yerden ulaşabilirler. E, kamera açabilecek arkadaşlara tabii ki. on kişi, on tane kız kamera açacak, bir tane erkek kamera açacak. Ben de modere edeceğim. E, sonrasında da başka yayıncı arkadaşlarımı da çağırırım kontente. O şekilde e, gidilir. Yani makara. Dün biz Discord'da kızlarla bir deneme yaptık. E, beş altı kız arkadaşımızla denemesini yaptık. Gayet sardı. Yayında da bayağı sarar diye düşünüyorum. E, Efe Uygaç T V'de kaçıranlar için izliyordu bu kontenti. İşte o izlediği content değil de bu başkası. Bir tık farklısı bu. İlk yarışmacı Samet olsun. Bilmiyorum, bakarız yani. Bizden biri olabilir. Yakın çevremizdeki yayıncılardan biri olabilir. Yani bakacağız.
Ya gayet eğlenceli olacak. Onu da söyleyeyim yani. Ee, Ice Show diyorsun yani. Yani bir tık. Raji Patel pornocularla yapıyor bu işi. Onun ortam ayrı. Bizde kanka e, biz normal insanlarla yapacağız yani. Öyle bir content değil bizimkisi. Etkilendim etkilenme. Yani etkileyebildi etkileyemedi. Ama etkileyemedim dese bile etkilenmiş gibi finale gitmeye çalışacak kızlar. Çocuk da kızlara kendisini etkilettirmeye çalışacak dolayısıyla. Bu şekilde bir content. İbrahim Yıldırım Prime'le gelmiş, hoş gelmiş. Sertaç sıfır altı altmış yedi ikinci ayını kutlamış. Tekrardan selamlar abim. Şöyle kira zaman demiş. Estağfurullah Sertaç'cığım, hoş geldin. Ee, Holy Crowbar.